Sevgili Egeyön T V izleyicileri, yeni bir programla karşınızdayız. Öncelikle dün yaşanan Ankara'daki vahşice olay için şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralarımıza başsağlığı diliyoruz. Bugünkü konuğumuz İyi Parti Denizli İl Başkanı Süleyman Semerci. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor süreç?
Teşekkür ederim sizlere.
İyi Parti'nin Denizli'deki yerinden konuşalım öncelikle.
İyi Parti'nin Denizli'deki yerinde e, herhangi bir sıkıntı yok. En sonki yerel seçimlerden sonra bir genel başkan değişikliğimiz oldu. Bu genel başkan değişikliğimizden sonra gayet sağlam, emin e, adımlarla partimiz toparlanma sürecine girip şu anda da gerçek anlamda parti olma durumuna gelmiştir. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Bu sıkıntının olmadığını ana muhalefet partisi ve iktidar partisinin ve iktidar partisinin ortaklarının sadece dertlerinin İyi Parti olarak İyi Parti ile uğraşmasından da bu partinin büyümesini gördüklerinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. İyi Parti diğer siyasi partiler için iktidar olmaya en yakın partidir. Bizim tüm kadrolarımızla, il, ilçe ve genel merkez kadrolarımızla bu ülkeyi yönetebilecek kadro, takım ve bilinçli insanları içinde barındırdığı bir siyasi partiyiz.
Peki başkanım, geçtiğimiz günlerde genel başkanınız e, kürsüden bir urgan fırlattı.
Evet.
Genel Başkan, e, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin iki bin yedide Erzurum'da yaptığı mitinginde yaptığı bir olaydı bu da. Ona bunu hatırlatmak mı istedi? Bu olayda ne anlatmaya çalıştı?
iki bin yedide adı geçen ip atıldığında atılan kişi, amaç belliydi. Siyasi parti de belliydi. Yıl iki bin yirmi dörde geldiğimizde birkaç gün önce çok talihsiz bir açıklamayla o günkü ipi atılan kişi özgürlük vermek yetmedi, meclisin içine katma cesaretinde bulundular. İyi Parti'nin genel başkanı ve milletvekili olduğu sürece o adı geçen şahıs, bebek katili o meclise giremez. kırk yıldır bu ülkenin başına bela olmuş bir terör örgütü lideri herhangi bir sebepten dolayı ödül alma şansı yok. İyi Parti ve milliyetçiler, cumhuriyetçiler ve Türk evlatları orada olduğu sürece bunun gerçekleşebileceğini düşünmüyorum. Ülkemizde uğraşılacak o kadar büyük sorunlar varken böyle talihsiz bir açıklama kim yaparsa yapsın üzgün olduğumuzu belirtmek isterim. Ülkemizde bugün mülteci sorunu, ekonomi sorunu ve bir sürü benzer sınır sorunlarımız varken biz içerideki bebek katili ve caniyle uğraşıyoruz. Adı geçen şahsın bebek katilinin bağlı olduğu partide bile bu beklenmezken bu açıklamanın sebebini kimse e, bilemiyor. Ben kendilerinin de bildiğini düşünmüyorum.
Peki kendisi daha sonrasında bu ipi İyi Parti çantasına asarak odasında ceketlerini astı.
Evet.
E, dilsiz uşağın üzerine e, ipi de bağlayıp astı. Burada ne anlatmak istedi?
Ben de çok bir şey anlatmak istediğini düşünmüyorum ama geçmişte attığı, unuttuğu ipi Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu hatırlatmış oldu. Odasını asarak da hatırladığını gösterdiğini düşünüyorum. Ayrıca odasına niye astı e, sorusunun en büyük muhatabı da Milliyetçi Hareket Partisi'nin Denizli İl Başkanı'dır. Onların adına bizim burada onların yapmaya çalıştığını, odasındaki yapılması çalıştığını söylememiz çok doğru olacağını düşünmüyorum.
O zaman Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı'ndan bir açıklama bekliyoruz bu konuyla ilgili.
Tabii ki. Sadece sosyal medyalardan destekliyoruz, arkanızdayız demekle yetmiyor. Amaç ve gayeler de bilinmeli.
O zaman yakın zamanda onu da programımıza davet edip bu sorunun cevaplarını bekliyoruz kendisinden.
Özellikle seyredeceğim.
<laughs> Ee, peki başkanım, bugün Yasin Öztürk bir açıklamada bulundu. İdam getirilsin dedi.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Neler söylersiniz?
Ülkemizin güvenliği, sınır güvenliği tehdit eden unsurlar belli bir şeyi geçtikten sonra çözüm noktası bulunamıyorsa ve mevcut bu sorunları gelmiş geçmiş bütün hükümetler bir şekilde çözeceğim diye uğraştı, halen çözülmüyorsa kişiye göre değişir. Bu idam bazı noktalarda evet ihtiyaç.
Çözüm olur yani.
Çözüm olurdan ziyade bir dahaki olabilecek olayların önüne geçer.
Peki, peki Ankara'da yaşanan olayların bir bağlantısı olduğunu düşünüyor musunuz?
Can tatlıdır çünkü. Bir bağlantısı olduğunu düşünüyoruz mu? Kısmen düşünüyorum. Şu sebep de şu. Devlet Bey bu çağrıyı yaptıktan sonra eylemi yapan kişiler çağrı yapılan kişiye bağlı olmadığını ispatlamak için bu eylemi de yapmış olabilir. Maalesef ki yine hiç suçu günahı olmayan vatandaşlarımız oldu olan. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. İnşallah ülkemize bir an önce bu tür olaylar bitmesi lazım.
Bunu nasıl önleyeceğiz peki? Terörle nasıl mücadele edebileceğiz?
Terörle terörün anladığı şekilde mücadele etmemiz gerekiyor. Çadır, açılım ve buna benzer bir sürü şey denendi. Hiçbirinden de sonuç alınamadı. Zaten meclisimizin içinde yeterince örgütlere bağlı, P K K'ya bağlı şahıslar var. Adı geçen elebaşını da oraya katmak bizim gözümüzde affedilir bir yanı yok.
Çocuk çetesi olayı yaşandı. Milletvekilleri içerisinde mecliste oylamaya gitti ve bu AK Parti M H P oylarıyla reddedildi.
Reddedildi.
Burada ne söylersiniz?
Burada vatandaşa bırakıyorum bunun takdirini. Ülkemizin genelinde bu tür olayların birçoğunda saymakla bitmeyecek şekilde A K P ve e, ortağı diyelim Milliyetçi Hareket Partisi birçok olayı reddettiği gibi bunu da reddetti. Milliyetçi Hareket Partisi kendi e, bilinciyle değil komutla hareket ettiği aşikar belli.
Özgür Özel'in geçtiğimiz günlerde gene bir açıklaması olmuştu.
Evet.
Burayı nasıl yorumluyoruz?
Devlet Bahçeli'nin açıklamasından sonra poker masasını çevirip el yükseltti. Ne yazık ki ülkenin genel sorunlarını anlatmaya çalışması gerekirken sadece ben de bu işte varım, ben de bu yarışta varım, en iyisini ben yaparım Yanlış giden bir olayın en iyisini ben yaparım havasıyla ertesi günde farklı e, görüşmeler, mitingler yaparaktan da bunu ispatlamış oldu. Ana muhalefet partisinin e, işi bu olmamalıydı. Ülkenin sorunlarını daha çok dile getirip asıl bizim derdimiz olan şu anki ülke güvenliği, sokak güvenliği, kadınlarımız, çocuklarımız, hatta ve hatta erkeklerimiz, e, Türkiye'deki yaşayan tüm insanlar sokaklarda rahat değil. Hem ekonomik anlamda hem güvenilirlik anlamında bunlara çözüm bulsunlar. Bizim İçişleri Bakanlığımız var, Dışişleri Bakanlığımız var, askerimiz var, polisimiz var, jandarmamız var. Terörle onlar uğraşır zaten. Yeter ki siyasi yönlendirme bu yetkili organların üstünden elini çeksin.
Siz de geçmiş dönemlerde ülkücülükten gelmesiniz aslında.
Evet.
Ee, peki şu an e, bir ülkücülük var, M H P var. Ee, burada milliyetçiler ve vatanseverler, yani M H P bitecek mi sizce?
M H P bitecek mi? Ee, Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonra en uzun yıllara dayanan bir siyasi parti.
Kendini bitirmeye mi çalıştı Bahçeli bu durumda?
Bitip bitmeyeceğini bilemem ama şu an bizim bildiğimiz geçmişteki ideolojilerinden çok uzaklaştığı aşikar belli. Ülkücülük bir insanın yaşam tarzıdır. Herhangi bir yere mal etmenin bir anlamı yoktur. Bugün İYİ Parti milliyetçiliğiyle, cumhuriyetçiliğiyle bu isimleri en iyi savunan, taşıyan ve ispatlamak için elinden gelen gayreti gösteren bir partidir. Bizim en büyük eksiğimiz ve sıkıntımız yayın organlarının, basın organlarının bizi çok fazla medyada göstermemesi. Ulusaldan bahsediyorum. Ee, biz istediklerimizi vatandaşa birebir gitmek zorunda kalaraktan anlatmaya çalışıyoruz ve bundan da hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz.
Peki Denizli'ye geçecek olursak, Denizli'de parti olarak şu anki hedefleriniz nelerdir?
Hı hı. Denizli parti olarak şu anki hedeflerimiz tüm ilçelerde Denizli'yi bir bütün alıp bütün kadrolarımızla vatandaşa anlatmamız gereken bütün her şeyi anlatmak için yollara düşmek. Hiç kimseye zorla bir şey anlatacağız diye uğraşmayacağız. Kendimizi ifade edebileceğimiz tüm ortamlarda bulunacağız. Yerel yönetim ve genel yönetimlerde yapılan yanlışlıkların hepsini dile getirip, dile getirmekle yetinmeyip parti politikalarımıza uygun şekilde nasıl daha iyisi oluru açıkça beyan edeceğiz. Bizim derdimiz sadece bizim dediklerimizi başka kimse yapmasın değil. Doğruysa bizim dediklerimizi şu anki iktidar partisi veya ana muhalefet partisi de belediyelerde bilhassa uygulayabilir. Biz bundan gocunmayız. Türk vatandaşının e, rahat etmesi, huzura kavuşması, daha sağlıklı ve güvende yaşaması için bu tür şeyleri paslaşmaya hazırız. Yeter ki yanlışın üstüne yanlış yapmasınlar.
Peki bize son olarak neler eklersiniz başkanım?
Yüce Türk milletinin, Denizli halkımızın hiçbir şüphesi olmasın ki İYİ Parti tüm kadrolarıyla, il ilçe başkanlarıyla beraber, genel merkeziyle beraber bu ülkeyi yönetmeye hazır. İlk seçimlerde de gerçek anlamda bu ülkede söz sahibi olacağımızdan eminim.
Bizim yönetimimizde Türk milleti daha güvende, daha ferah, daha huzurlu yaşayacak. Herkes bundan emin olabilir.
Evet sevgili Egeyön T V izleyicileri, bugünkü konuğumuz Denizli İYİ Parti İl Başkanı Sayın Süleyman Semerci'ydi. Buradan kendisiyle de konuşmamızdan yola çıkartarak Milliyetçi Hareket Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Mehmet Ali Yılmaz'ı programımıza davet ediyoruz. Kendisiyle bu konu hakkında görüşlerini almak istiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.